Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz artikeller yani an, the. Bunların kullanım alanlarından bahsedeceğiz. The'nın kullanım alanları biraz daha fazla. An ve the isimlerin önüne gelirler. An belirli olmayan herhangi bir şeyin önüne gelir. The ise elektronik aletler olsun, müzik aletleri olsun, belli bir şeyler olsun. Bunun önüne gelir. Şimdi açıklamaya bakacağız. Daha sonra da örnekler üzerinde zaten bunları tek tek göstereceğim. An isimlerin önüne gelir. İsmin diğer benzer bütün cisimlerden bir tanesi unutmaya yarar. Mesela a key dersin, bir tane anahtar ama herhangi bir anahtar. Belirli bir anahtardan bahsetmiyoruz burada kullanırken. An'in kullanım alanı da şöyledir. Eğer bizim isimlerimiz okunuşu ama dikkat edin yazılışı değil, okunuşu sessiz harfiyle başlıyorsa biz başına N, E getireceğiz. Ama okunuşu sesli bir harfle başlıyorsa başına An getireceğiz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar an sıfat veya bir zarfın önüne kesinlikle gelemez. Geleceği şey muhakkak ki isim olmalıdır ve bu isimler de tekil olmalıdır. Zaten e üzerinde bir demek. Şimdi buraya bakarsak mesela a banana, a child, a book, an apple, an example, an engineer. Mesela burada bakın okunuşlarına bakıyoruz. Sessizle başlıyor. A banana, a child, a book. Burada e kullanmışız. Ama burada sesliyle başlıyor. Okunuşları da öyle, yazılışları da zaten. An apple, an example, an engineer. Bir tane elma, bir tane örnek, bir tane mühendis gibi. Şimdi burada biz az önce ne demiştik? E ve N isimlerin önüne gelir demiştik değil mi? Zarfların ya da sıfatların önüne gelmez. Şimdi burada a blue whale. Şimdi biz bu cümleyi a blue diye kuramayız. Bir mavi, bir mavi diye bir şey yoktur değil mi? Yine bu isim tanımlamasının önüne geliyor. A blue whale. Bir mavi balina. A red house. Bir kırmızı ev. A really big plane. Gerçekten büyük bir uçak. An extremely tall building. Uzun bir bina. Bakın burada yazı yani sıfat tanımlamasının, isim tanımlamasının önüne en geliyor. Yani kesinlikle tek başına sıfat veya zarfın önüne en gelmez. Muhakkak ki bir isim olmalı. Şimdi bunun bazı kurallar var demiştik. Ne demiştik? Okunuşuna göre geliyor demiştik. Yazılışına göre değil. Mesela burada a hour diye bir şey diyemeyiz. Çünkü hour evet H harfiyle başlıyor. Yani Türkçedeki Hatay'ın H'siyle başlıyor ama biz bunu sesli bir harfle okuyoruz. An hour diyoruz. An hour. Bu yüzden hour'un başına an gelir. Mesela an university diye bir şey yok. O zaman ne olur? A university. Çünkü university diye değil de university diye okuyoruz.
Ne demiştik? Çoğul isimlerde e ve an asla kullanılmaz demiştik. Dolayısıyla sayılamayanlarda da kullanılmaz. A water, bir su diyebilir miyiz? Ya da a milk. Böyle bir şey diyemeyiz. Sayılabilir özelliği olan sıfatlar tek başına hiçbir zaman an almaz demiştik mesela. A poor, bir fakir ya da bir zavallı. Ya da bir mutlu, a happy. Değil mi? A sad, bir üzgün. Böyle bir şey yok. Ancak mesela a poor child, fakir bir çocuk dediğimizde tamlama olduğu için başına e geliyoruz. Burada yine a happy, bir mutlu diyemiyoruz ama a happy couple, bir mutlu çift dediğimizde e'yi kullanabiliyoruz. Şimdi tekrar bunlara baktığımızda ne demiştik? Sessiz sessizle başlıyor demiştik. A red pen, bir kırmızı kalem. A bag, bir çanta. A computer, bir bilgisayar. Uniform, bu okunuşu Y olarak okunduğu için, sessiz olduğu için a uniform oluyor. European country, Avrupa ülkesi derken yine European diye okuyoruz. An intelligent girl, zeki bir kız. An apple, bir elma. An hour, yine aynı şekilde yukarıda gösterdiğimiz gibi sesli okunduğu için an geliyor. An honest girl, yine aynı şekilde sesli okunduğu için an geliyor. Şimdi the'nın kullanımına geldiğimizde şöyle düşünelim. Bir öğrenciden bahsediyorum mesela ben. Diyorum ki a student. Hani bir öğrenci, hangi öğrenci olduğunu bilmiyorum. Ama the student dersem artık hepimizin ortak bildiği bir öğrenciden bahsediyor olacağım. Mesela şöyle düşünelim. Bir cümle vereyim. I saw a student. Ben bir öğrenci gördüm. The student wears uniform. Bu öğrenci üniforma giyiyor. Şimdi burada ilk başlarken a student dedim çünkü hangi öğrenci olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir öğrenci gördüğünden bahsediyorum. Ama ikinci cümlede the student wears uniform dediğimde artık bu öğrenci belli bir öğrenci. Yani takım elbise giyen, yani forma giyen öğrenciden bahsediyoruz. Dediğimiz gibi burada ne diyor? E ve an kullanımına verdiğimiz bardak örneğinin içinde the verirsek, eğer herhangi bir bardaktan bahsediyorsak an kullanılır. Ancak belli bir bardağı istiyorsak the artikelini kullanmamız gerekiyor.
The bir sayısal ifade belli etmez. Bu yüzden the'yı biz hem sayılabilenlerde, hem sayılamayanlarda, hem tekillerde, hem çoğullarda kullanıyoruz. Bakın EN'de ne vardı? EN sayılamayanlarda asla kullanılmazdı. Çoğullarda kullanılamazdı. Ama the çoğullarda da kullanılıyor. Tekillerde de kullanılıyor. Sayılabilende ve sayılamayan hepsinde kullanılıyor. Bakın mesela the glasses bardaklar, the glass bardak burada kullanılıyor. Şimdi the'nın kullanım yerlerini tek tek inceleyeceğiz. The doğa, hava durumu, zaman ile alakalı kelimelerin başında the kullanılır. The sea mesela deniz, the world dünya, the earth dünya, the rain yağmur, the weather hava, the wind rüzgar, the universe evren, the past geçmiş, the future gelecek. Bakın doğa, hava durumu, zaman ile alakalı kelimelerin başında the kullanılıyor. Dağlar, denizler, nehirler, okyanuslar, adalar gibi şeylerin başına da yine aynı şekilde isimlerin başına the gelir. The Alps, the Black Sea, the Bahama, Alp Dağları, Karadeniz, Bahamalar yine aynı şekilde kullanıyoruz. Özel isimler ve ülkelerin başına kesinlikle the gelmez. Nasıl E gelmiyorsa the da gelmiyor. Örneğin the Tom diye bir şey olmaz. The İstanbul, the Türkiye gibi ifadeler doğru bir kullanım değildir. Ülkeler the almıyor ancak insanlarını belirtirken biz the kullanırız mesela. The Turkish, Türk ya da Türkler dediğimizde. The English, İngilizler dediğimizde kullanıyoruz. The England diye kullanamıyoruz ama The English dediğimizde kullanabiliyoruz. The United Kingdom, Birleşik Krallık. Birleşik Krallıklarda kullanılır. Yani Birleşik Devletler'de kullanılabilir. The United States of America. Amerika Birleşik Devletleri dediğimizde yine aynı şekilde the'yı kullanıyoruz ama The German, işte The Germany, The Russia, The Italy gibi kullanıyoruz. Ancak Birleşik ülkelerde kullanabiliriz. Üniversite isimleri önlerine the alarak of ile kullanılır. Mesela The University of California diyoruz. Ama şöyle bir kullanım diyemeyiz. The California University diye bir kalıp olmaz. Ama of'u kullandığımızda The University of California dediğimizde kullanabiliriz. Mesela The Çukurova University diye bir şey yok. The University of Çukurova diye kullanabiliriz. Belirli sayılarda başına yine the gelir. The'nın zaten sayısal bir anlamı olmadığı için sayıların başında gelebilir. The first, birinci. The second, ikinci. Bakın birinci, ikinci der diye belirtirken başına the'yı kullanabiliriz. Arkadaşlar bu isimler, aşağıdaki isimler asla the almaz. Hell, cehennem. Heaven, paradise, cennet ikisi de almaz. Yönler yine almaz. İşte north, Kuzey, south, güney, east, doğu, west, batı. Bunlar da hiçbir şekilde the almaz. Müzik aletleri ve icatlar başına the alır. Mesela the telephone, the radio, the piano. Gördüğünüz gibi hem elektronik alettir hem icattır hem de müzik aletleridir. Bunlar başına the eki alabiliyor. No article, yani no article dediklerimizde kelimeler hiçbir zaman başlarına the almazlar.